Cumhuriyetin yüzüncü yıl dönümü dolayısıyla şehirde kutlama programlarını vatandaşlarla buluşturan Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi, yapımında sona gelinen Ali Kayası Cam Teras'ta çocuklara yönelik etkinlik düzenledi.
Atatürk'ten emanet kırmızı bayrağım gökte dalgalanıyor sonsuza, sonsuz.
Sağlık ve Sosyal Hizmetler Dairesi Başkanlığı Engelli ve Yaşlı Hizmetleri Şube Müdürlüğü koordinesinde gerçekleştirilen programda, çocuklar çeşitli etkinlikler ve palyaço gösterileriyle doyasıya eğlendi.
Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını büyük bir mutluluk ve heyecanla kutluyoruz. Bugün çocuklarımızla beraber Ali Kayası'na geldik. Ee, Ali Kayası'nda cam terasta Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını yaşamanın heyecanıyla çocuklarımızla bir aradayız. Sayın Başkanımız, Büyükşehir Belediye Başkanımız Hayrettin Güngör öncülüğünde Cumhuriyetimizin daha ilelebet yüzyıllar boyu devam edebilmesi için var gücümüzle, büyük heyecanımızla beraber çalışmaya devam edeceğiz Cumhuriyetimiz için.
Etkinlikte çocuklar ellerinde ay yıldızlı bayraklarla marşlar söyleyerek Cumhuriyet coşkusunu yaşadı. Minikler için unutulmaz anlara sahne olan program ebeveynlerin de takdirini kazandı. Çocuklar ve gençler Cumhuriyet Bayramı dolayısıyla düzenlenen etkinlikten duyduğu memnuniyeti belirterek Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür etti.
Çok iyi hissediyorum. Çok mutlu oldum.
Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Hayrettin Güngör'e çok teşekkür ediyoruz. Ali Kayası'nda bizi ağırladı. Cumhuriyetimizi büyük, küçük çocuklara, herkese yani kutlattı, eğlendirdi. Çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız. Sağ olun başkanım.
Cumhuriyetimizin yüzüncü yıl dönümünde kutluyoruz. Ali Kayası Cam Terasımıza herkesi bekliyoruz. Büyükşehir Belediye Başkanımız Hayrettin Güngör'e çok teşekkürler. Gerçekten çok güzel. Herkesi bekliyoruz. Sevinçle ve mutlulukla kutluyoruz bu duyguyu.
Yaşasın Cumhuriyet!